Herkese yeniden merhaba, ben Özgüm. Bugün sizlerle çok sevdiğim, çok güzel bir kitabın yorumunu paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu bu bir öneri videosu olacak. Bahsedeceğim kitap Victor Hugo'dan Sefiller olacak. Biliyorsunuz ben iki bin on sekizin son aylarında okudum Sefiller'i ve tek kelimeyle hayran kaldım. Gerçekten hayatımda okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesi olduğunu ve ilkler sıralaması yapacak olsam en önlerde yerini bulabileceğini düşünüyorum. Belki dünya klasikleri konusunda yeni olduğumdandır. Belki de gerçekten yazılmış en iyi romanlardan bir tanesi olmasındandır. Bu kitap hakkında konuşmayı çok istiyorum ve gerçekten beni çok fazla etkiledi. Bütün baskılarda var mıdır bilmiyorum ama bendeki bu baskısında en başında Victor Hugo'nun bu kitabın İtalya'daki yayıncısına yazdığı bir mektubu yer alıyor. Bu mektupta beni en çok etkileyen ve en çok hak verdiğim cümlesi şu oldu Victor Hugo'nun. Bu kitabı bütün uluslar, bütün halklar okur mu bilmiyorum. Ama ben onlar için yazdım. Bu gerçekten evrensel bir roman. Kitapla ilgili ilk değinmek istediğim şeylerden bir tanesi bu. Gerçekten de okuduğum en evrensel, bütün değer yargılarını kapsayan, bütün ırklarda, bütün insanlarda aynı olan şeyleri ele alan bir roman. Dolayısıyla bütün halklara yazılmış bir kitap olduğu konusunda kesinlikle Victor Hugo'ya katılıyorum. Dünya klasiği olmasının, bu kadar çok bilinmesinin, bu kadar çok insan tarafından okunuyor olmasının, dizilerinin, filmlerinin çekilmiş olmasının bir sebebi var elbette. Bunun nedeni bence gerçekten konunun bu denli kapsayıcı ve bütün uluslara, bütün halklara yayılabiliyor olması. bin sekiz yüz on beş ve bin sekiz yüz otuz iki yılları arasında geçen Fransız İhtilali sonrasındaki Fransız toplumunu belirli karakterler ve belirli olgular üzerinden inceleyen bir roman aslında. Fransız İhtilali sonrasında Fransa'yı anlatıyor. Evet, oradaki toplum yapısını eleştiriyor. O insanlardan bahsediyor ama gerçekten de ne yeri ne zamanı olan bir roman bence ve bütün insanlığın okuması gereken bir kitap. Victor Hugo bu kitabında muhteşem karakterler yaratmış ve tarih üzerine, toplum üzerine bütün düşüncelerini, fikirlerini bu karakterler aracılığıyla yansıtmış. Ama tabii aralarda, geçişlerde kendi fikirleri de, kendi politik duruşu da oldukça göze çarpıyor. Genel olarak hikayemiz aslında yeğenleri aç kalmasın ve açlıktan ölmesinler diye bir somun ekmek çalan ve bunun sonucunda on dokuz yıl boyunca kürek cezasına mahkum edilen Jean Valjean etrafında dönüyor. Bu söyleyeceğim çok fazla spoiler'a girer mi bilmiyorum ama şöyle bir şey eklemek istiyorum burada. Jean Valjean tabii ki de bir somun ekmek yüzünden on dokuz sene gibi e, uzun seneler boyunca mahkumiyet almıyor ama beş senelik cezasını aslına bakarsanız her fırsatta kaçtığı ve her seferinde yakalandığı için on dokuz yıla kadar uzatılmış şeklinde çekmek zorunda kalıyor. Burada da aslında Victor Hugo'nun ısrarla belirttiği bir şey var. Jean Valjean her defasında geri döneceğine, geri dönme ihtimalinin yüksek olduğunu biliyor. Yakalanma ihtimali olduğunu biliyor yani. Ama her defasında nasıl oluyor da birkaç saatlik ya da birkaç günlük bir özgürlüğü seçebiliyor? Gerçekten özgürlük buna değiyor mu? Gerçekten özgürlük bu kadar önemli bir şey mi? Bunlardan bahsediyor Victor Hugo ve ben de bu konu üzerinde çok fazla düşündüm. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Alta yazmayı unutmayın lütfen. Böyle bir motivasyonun altında yatan nedeni gerçekten çok merak ettim. Çünkü özgürlüğün bu denli e, Harekete geçirici bir etkisi var mıdır? Bu denli risk almaya yönlendirebilir mi insanları? Bunu çok çok merak ediyorum. O yüzden siz de fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Ve neredeyse tam baskısıyla bin yedi yüz sayfa olan bu kitapta genel olarak Jean Valjean'ı etkileyen, Jean Valjean'a dokunan ya da Jean Valjean'ın etkilediği insanların hayatlarını görüyoruz. Ve bu insanlardan her birinin, bu karakterlerden her birinin çok değerli ve çok güzel, çok fazla düşündürücü hayat hikayelerinin olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla hem karakter hem de e, olaylar açısından, içerik açısından oldukça zengin bir kitap olduğunu söylersek yanlış olmaz sanırım. Jean Valjean'ın dramı üzerinden vicdan üzerine, ahlak üzerine, merhamet üzerine, toplum ve insan üzerine çok güzel saptamalar ve çıkarımlar da bulunuluyor. Ve aynı zamanda kitapta şöyle bir doku da var, sizi çok fazla düşündürtüyor. Bazen öyle ikilemler, öyle çıkmazlar sunuyor ki size, kitabı okumayı bıraktığınız zaman bile, kitabın kapağını kapattığınız zaman bile kitap hakkında düşünmeye devam ediyorsunuz. Sürekli olarak akıl yürütmeye devam ediyorsunuz. Ahlak felsefesi üzerine yazılmış ders kitaplarını aratmayacak da bir sorusu var aynı zamanda bu kitabın. Gerçek yargı, gerçekten dinlememiz gereken, dikkate almamız gereken yargı toplum tarafından belirlenen kurallar mıdır yoksa insanın kendi vicdanının ve yüreğinin sesi midir? Kitap boyunca bunu soruyorsunuz. Jean Valjean'a soruyorsunuz, Cosette'e soruyorsunuz, Marius'a soruyorsunuz, Javert'e bile soruyorsunuz. Hatta Javert de kendisine soruyor zaten. Her toplumda ve her zaman diliminde Jean Valjean'lar olabileceğini düşündüm ve aynı zamanda bütün hayatını onları yakalamaya adamış olan Javert'ler de olabileceğini ve hangisinin gerçek olduğunu, hangisinin daha doğru olduğunu hiçbir zaman ayırt edemeyeceğimizi düşündüm. Kitaptaki bir diğer toplum eleştirisi de şu aslında: toplum tarafından dışlanan ve sistemin dışına itilen sefalet, sefiller aslında toplumun ta kendisi tarafından, toplumun değer yargıları tarafından yaratılıyor. Yani onları o hale getiren şey de toplumun ta kendisi. Ama daha sonrasında onları o halde oldukları için kabul etmeyen de o. Kitapta Jean Valjean üzerinden toplumun adalet algısı, Fantine karakteri üzerindense ahlak anlayışı sorgulanıyor. Tabii ki sadece biraz önce bahsettiğim sorular değil, daha birçok etik, e, felsefi, ahlaki boyutu var bütün bu soruların. Örneğin iyilik nedir, merhamet nedir? Kişi sadece geçmişiyle yargılanabilir mi? Yoksa onu o yapan değerler şimdi ve gelecekte de yapılandırılmaya devam eden şeyler midir? Kitaptaki tarihi doku da bu arada oldukça hassas ve detaylı bir şekilde işleniyor. Zaten kitabın bu denli uzun olmasının da bununla alakası var. Çünkü Victor Hugo uzun uzun Napolyon'un düşüşünü, Waterloo Savaşı'nı, toplumun bu hale gelmesinde ya da bütün bu isyanların ortaya çıkmasında rol oynamış bütün faktörleri kendi politik görüşleri ve kendi fikirleri doğrultusunda kaleme alıyor ve anlatıyor. Ben açıkçası Fransız tarihiyle ilgili çok fazla bilgim ya da bir geçmişim olmadığı için, bir arka planım olmadığı için inanılmaz büyük bir keyifle okudum bütün bu kısımları. Ama sanıyorum ki kitabın E, kısaltılmış versiyonlarında ilk olarak çıkarılmış olan kısımlar buralardır. Çünkü e, genel olarak sizin o tarihi dokuyu anlamanıza, bütün olayları anlamlandırmanıza oldukça işe yarıyor ama e, doğrudan bir bağlantısı yok kurguyla. Dolayısıyla da büyük ihtimalle bu kısımlar çıkarılmıştır kısaltılmış baskılarında. Ama ben size kesinlikle tam baskı metnini okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde ancak keyfini çıkarabilirsiniz ve ancak bu şekilde Victor Hugo'nun tam olarak ne demeye çalıştığını, Victor Hugo'nun Sefiller'de neyi anlatmaya çalıştığını ancak bu şekilde bence fark edebilirsiniz. Çünkü bu kitapta genel olarak aktarılmaya çalışılan şey toplumun eleştirisi, toplumun bir irdelemesi olduğu için olayların yaşandığı arka planı da toplumun nasıl bu hale geldiğini, neden bu şekilde davranıldığını, neden bu şekilde bir yaşam şekli olduğunu anlamakta zaten tarihi olayların çok büyük bir etkisi var. Bu arada Sefiller'in çok çok güzel müzikal şeklinde bir filmi var. Tam bir yıldızlar geçidi. Gerçekten çok çok başarılıydı. Onu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim kitabı okuduktan sonra. Benim Sefiller hakkında söyleyeceklerim bunlar da elbette çok fazla eksik kalmış yanlarım olmuştur bu konuda. Hem kitabı okumayalı birazcık fazla uzun zaman geçtiği için hem de çok fazla spoiler vermek istemediğim için ama e, kitap hakkında konuşmak isterseniz, tartışmak isterseniz ben kesinlikle çok isterim bunu. Çünkü bu kitap hakkında konuşmaktan gerçekten çok hoşlanıyorum. Dolayısıyla eğer sizin söylediklerime eklemek istedikleriniz ya da e, bahsettiğim şeylerden bana katılmadıklarınız varsa alta yorum bırakabilirsiniz. Üzerine konuşmayı çok çok isterim. Ve eğer kitabı daha önce okumayan gruptaysanız da ben e, ölmeden önce mutlaka okumanız gereken kitaplardan birisi olduğunu size net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten tartışmasız ya da tartışmalı bilmiyorum. Her şey tartışılabilir bence hayatta ama edebiyat tarihi boyunca yazılmış en güzel kitaplardan bir tanesi kesinlikle. Ve ben sizlere gözüm kapalı öneriyorum. Okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.